Bir doğurganlık uzmanı, yani böyle kadın doğum uzmanı da değil, doğurganlık uzmanı vegan beslenmenin kadınların hamile kalmasını zorlaştırabileceği ve erkeklerin sperm kalitesini düşürebileceği konusunda uyardı demiş. Öyle bir şey yok, öyle bir bilgi yok. Tam tersi, özellikle toksinlerden uzak kalmanın, bitkisel beslenmenin hani faydaları var. Hani hayvansal ürün tüketenlerde sperm kalitesinin ya da yumurta kalitesinin daha iyi olduğunu gösteren bir çalışma yok. Tam tersi, bunlar gebeliği zorlaştıran şeyler. Yani kısırlık söz konusuysa özellikle süt ürünleri, hayvansal ürünler, bunlar gebeliği daha da zorlaştıran şeyler. Hani bu konuda böyle bilgi yok bir kere. Yani öyle başlamak lazım. Spesifik bazı e, beslenme öğelerinden bahsedeceksek iyot gibi, D vitamini gibi, B on iki gibi bunlar zaten hayvansal beslenenlerde de oldukça eksik. Bunların eksikliği onlarda da var. Daha bu konuda avantajlı değiller. Bir kere kısırlığın en önemli sebeplerinden bir tanesi polikistik over. Polikistik over özellikle hayvansal ürün tüketenlerde daha sık. E, e, süt ürünlerini tüketmek bu konuda risk faktörü. Fazla kilolu olmak risk faktörü. Bu da daha çok hayvansal ürün tüketenlerde fazla. Yani ner-, nereden bakarsanız bakın bir açıkçası bir tutulur tarafı yok yani <laughs> bu bilginin bilimsel olarak. Bir de omega üçten bahsetmişler. Yani omega üç üretenler de zaten balıklar değil. O anlamda o da ayrı bir safsata denilebilir. Yok yani öyle bir şey yok. Burada açıkçası burada hiçbir bilimsel bilgiye dayanan bir açıklama yok yani bu haberde. Sadece oradan buradan toplayarak bir haber olsun diye bir şey yapılmış açıkçası.